Hepinize merhabalar arkadaşlar. Oyun kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sıfırdan kırk altıya kadar kademe ilerlettim ve bunları açacağız. Arkadaşlar öncelikle bu emeklerime karşılık videoma abone olmayı, kanalıma yani abone olmayı unutmayın. Böyle güzel videolar için de bildirim tuşunu aktif etmeyi unutmayın. Arkadaşlar burada ilk önce en şanslı kodumuz olan Mayette yazıyoruz. Buraya da İtalya'ya tıklıyoruz. Yani arkadaşlar bunlar taktik ama siz denemeyebilirsiniz. Hemen girelim şuraya da. Tost kalsın, tamam. Hemen açmaya başlayalım. Ve arkadaşlar geldi El Primo. İlk savaşçımız El Primo geldi. Bu sırada arkadaşlarım şöyle bir hemen mega kutu nerede? Ha. Hemen bir arkadaşlar oranımıza bakalım. Oranımız on bir otuz sekiz. Umarım efsanevi elde edebiliriz arkadaşlar. Şunları da alalım. iki yüz jeton geldi. Arkadaşlar söylediğim gibi umarım efsanevi elde edebiliriz. Mega kutuları sonlara bırakacağım arkadaşlar. Onlar uğurlu çünkü arkadaşlarım. Evet. Şu anlık bir şey çıkmıyor ve Poco. Poco da geldi arkadaşlar. Acaba oranımız düştü mü arkadaşlar? Umarım düşmemiştir. Şöyle yirmi beş elmasımızı da alalım. Arkadaşlar iyi beş elmas. İlk önce beş elmas şeyden geldi. Bakım molasına girdi oyun. Ee, ücretsiz beş elmas verdi ama neyse çok vermiş. Ama olsun arkadaşlar. Elmas elmas mıdır? Evet. Umarım arkadaşlar efsanevi elde etmeyi başarabiliriz. Arkadaşlar karakter gelmiyor dedim ve Carl da geldi arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde Carl'ımızı da elde ettik. Ama ya oranımız düşmüş müdür acaba arkadaşlar? Arkadaşlar güç puanını güzel bir karakter çıkanda ona vereceğim. yetmiş iki gelmiyor. Aa, niye gelmiyorsun? Arkadaşlar çok az kaldı. İnşallah gelir arkadaşlar. Böyle elli beş elmasımızı da alalım.
Ve Rosa geldi arkadaşlar. Tek de Rosa. Bitti mi yani bu kadar? Ha, daha varmış arkadaşlar. Bunları da alalım hemen. Bu arkadaşlar altmış beş elmasımızı da buradan alıyoruz. Ve arkadaşlar geldi önemli anlara, mega kutulara bastık beş. İlk de beş yazdı arkadaşlar. Bastık beş. Yine mi beş yazacak? Allah. Ya bari emeklerimize karşılık bir güzel karakter versin arkadaşlar. Olmaz böyle. İki tane şey kaldı. Basalım, altı geliyor arkadaşlar. Ne geliyor? Gale! Arkadaşlar Gale geldi. Gale! Arkadaşlar Gale geldi. Montaj Stars beni Gale. Ve bastık bu sefer beş yazdı ama olsun arkadaşlar. Gale çıktı. Aa, Gale. Gale ya, bildiğimiz Gale çıktı arkadaşlar. Hemen bu güç puanlarını Gale'a. Aa, Gale. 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 Arkadaşlar Gale. G G G Gale. Arkadaşlar öyle çok karakter çıkaramadık. Bir El Primo, Barley, Poco, Rosa, Gale ve buradan Carl'ımızı çıkarttık. Arkadaşlar hepsini şöyle şey yapacağım. Bayağı bir yüksek şey olsun. Gale çıktı ya. İnanamıyorum abi, Gale. Montaj Stars al beni, Gale çıkardım. Montaj Stars. Evet arkadaşlar şöyle puanlarımızı savaşçılarımıza veriyoruz. Evet. Çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Gale'ımızı da çıkardık. Yani ben başka bir şey de demiyorum arkadaşlar. Hepsi beşinci seviye tamamlandı şu anda herhalde. Arkadaşlar oranımıza bakmak istiyorum. Acaba oranımız düştü mü? Hemen bir bakalım oranımıza. Neredesin? Arkadaşlar oranımızda şu an hiçbir şey yok. Hala çok güzel oranımız var. Şöyle de e, görevlerimiz var. Arkadaşlar Gale çıkardım. Lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar ve bildirim tuşunu aktif etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.